Gelecek Postası.
Gelecek Postası'na hoş geldiniz. Söz verdiğimiz gibi geçen perşembe söz vermiştik. Salı, çarşamba, perşembe günleri 15.30-16 arasında mikrofon başında oluyoruz. Ben Hakan Özalpuk ve Nursen Gazi ile Ebru Çulpan da bizimle birlikte locadan seyrediyorlar bizi.
Ben Özgür Gündoğdu. Evet. Şanslı ekip.
Tabii kombineleri var onların çünkü.
Tabii. Sezonluk almışlar.
Evet, sezonluk almışlar. Niye almışlar? Biz hemen ne vaat ediyoruz onu bir anlatalım. Bilim teknolojiye dair son haberleri vaat ediyoruz. Bugün günler günü.
Doğru. Biraz öyle.
Evet, bugün çok gün var. Onları idrak edeceğiz, anlamaya çalışacağız. Önemli bir gün. O yüzden hemen başlayalım. Bugün öncelikle Güvenli İnternet Günü. Hepimiz için çok önemli bir gün. Özellikle de çocuklu aileler için, gençlerine değer veren, gençlerini önemseyen toplumlar için çok önemli bir gün. Neden?
Çünkü artık her şeyimizi orada yapıyoruz. Çocuklardan başladın ya sen de.
Evet.
Çocuklarımızı da bu teknolojiden bağımsız tutmuyoruz tabii ki haliyle.
Hı hı.
Onlar da bu internetin nimetlerinden faydalanıyorlar. Ama biz her zaman gelecek postası söylediğimiz bir şey var. Yani bunun nimetlerinden faydalanırken ama maalesef bunun zaman zaman sıkıntılı yanlarını da görme durumuyla karşı karşıya kalabiliyoruz.
Evet.
Ama bunun çaresi de var. Bunun çaresi de bunu güvenli olarak kullanabilmek.
Hı hı. Evet.
Ben hatırlarsan geçen haftaydı yanılmıyorsam yine burada bu konu açıldığında bir bilgisayar mühendisi arkadaşımın bana yıllar önce söylediği şeyi hatırlatmıştım.
Hı hı. Evet.
Dinlemeyenler olabilir, bir kez daha hatırlatayım. Güvenli internet için bana şunu söylemişti. Hani bana nasıl anlatırsın dediğim zaman o da bana çocuklarınla birlikte, sevdiklerinle birlikte gecenin geç bir saati ara sokaklarda ışıkların yanmadığı yerde gezer misin demişti.
Hı hı. Hı hı.
Tedirgin olursun, öyle değil mi? Tabii şöyle bir düşündüm.
Hı hı.
İnternet de böyle bir yer dedi.
Evet.
Hiç tanımadığın insanlarla, hiç görmediğin insanlarla, özelliklerini bilmediğiniz insanlarla o karanlık sokaklarda gezmek hani tedirgin edici olabilir.
Hı hı.